Artık yurdumuzun dört bir köşesinde ceviz dikiliyor. Modern tarımın ve yeni nesil ekonominin öncüsü olan ceviz yetiştiriciliği Türkiye'de giderek yayılıyor ve büyüyor. Neden mi? Çünkü artık ceviz fidanı almak, dikmek, yetiştirmek ve meyvesini almak çok kolay. Özel üretim ceviz fidanlarımız yedi bölgede, dört mevsim ve her koşulda dikilebilir, yetiştirilebilir. Sağlam ve mukavemetli yapısı gereği soğuk ve don olaylarından etkilenmez. Birinci yılında meyve verir ve hızlıca kazanç sağlamaya başlarsınız. Bizim de bu sürece desteğimiz olsun, milli ekonomiye, yerli sermayeye katkımız olsun diye siz yetiştiricilerimize muhteşem bir kampanya sunuyoruz. Böyle bir kampanya ne görüldü ne de duyuldu. Duyduk duymadık demeyin. Herkes alsın, herkes diksin, herkes kazansın diye yirmi adet ceviz fidanı sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece doksan dokuz liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Ayrıca elli lira değerindeki özel ceviz budama makasınızı hediye olarak gönderiyoruz. Budama makasınızla ceviz fidan ve ağaçlarınızı rahatlıkla budayabilir, sağlıklı büyüme sağlayabilirsiniz. Ekrandaki telefon numarasını arayıp sipariş verebilir, tam yirmi adet ceviz fidanına doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Bu harika fidanları bağınızda, bahçenizde eksik etmeyin. Şimdi ceviz dikmenin tam zamanı. Ne altın ne döviz. En akıllı yatırım ceviz. Ceviz yetiştirmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Artık herkesin ceviz ağacı, ceviz bahçesi olacak. Her mevsim ve her koşulda dikilip yetiştirilebilen ceviz fidanlarımız don olayından ve soğuktan etkilenmez. Zahmetsiz ve masrafsız olarak yetişen ceviz ağaçlarımız bir yılda meyve verir. Gövdesinden en uç dalına kadar ceviz üretir. Kısa sürede yüksek gelir elde etmenizi sağlar. Ceviz fidanlarınız ağaca, ağaçlarınız gelir kapısına dönüşsün. Kargo alımı sırasında kutu üzerindeki şeffaf bölmeden fidanlarınızı görebilirsiniz. Kutu içerisinde fidanlarımızın yanı sıra fidan ekimi hakkında bilgilerin bulunduğu kullanım kılavuzunu da gönderiyoruz. Ayrıca kutu üzerindeki barkodtan ürününüzü sorgulatabilirsiniz. Bu sayede fidanlarınızı gönül